Kim inebilirdi denizin derinliklerine? Kamerama döndüm. Ned ve Konsey de oradaydı. Nautilus'a sessizlik hakimdi. İçimde hala yaşananların korkusunu hissediyordum. Elektrik gelir gelmez nereye gittiğimizi anlamak için salona koştum. Kuzey denizlerine yönelmiştik ve son derece hızlı ilerliyorduk. O günden sonra artık Nautilus'un hangi kıyılara ulaştığını, hangi denizleri aştığını söyleyemem. Hatta kaç gün geçtiğini de söyleyemem çünkü gemideki saatlerin hepsi durmuştu. Tahminlerime göre yerin ve zamanın belli olmadığı bu gidiş yaklaşık 20 gün sürdü. Hep suyun altındaydık. Nautilus yüzeye çıktığında kapılar hemen açılıp hemen kapatılıyordu. Bir sabah Ned yanıma geldi ve bana "Çok uzakta olmayan bir kara parçası gördüm profesör" dedi. "Yarın kaçmalıyız." Denizin kabarmış olmasına ve şiddetlenmeye başlayan rüzgara rağmen bu kez onunla aynı fikirdeydim. Salona karmakarışık düşünceler içinde girdim. Bir yandan Kaptan Nemo'yla son bir kez konuşmak istiyor, diğer yandan işlediği suç yüzünden onu hala suçladığımdan yüzünü bile görmek istemiyordum. Sonunda beklediğimiz an geldi. Kamaramdan Org'un sesini duyuyordum. Kaptan salondaydı ve benim de ne yazık ki oradan geçmem gerekiyordu. Olabileceklerden korkuyordum ama kapıyı açtığımda salonun karanlık olduğunu gördüm. Demek ki Kaptan Nemo beni göremeyecekti. Çıkmadan önce onun hıçkırıklarını ve yakaran sesini duydum. Tanrım, yeter artık, yeter. Arkadaşlarıma yetiştim. Az sonra tekneye ulaşmış olacaktık. Birden çığlıklar duymaya başladım. Herkes "Maelstrom, Maelstrom" diye bağırıyordu. Bu korku dolu çığlıklarda umutsuzluk da vardı. Kalbim duracak sandım, soluğum kesildi. Maelstrom, büyük anafor. Bu, Norveç'in en tehlikeli bölgesinde bulunduğumuz anlamına geliyordu. Ve Nautilus, kaçmak için hazırlandığımız teknenin gemisiyle bağlantısını keseceğimiz sırada doğruca bir anafora doğru gidiyordu. Faroe ve Lofoten adaları arasındaki büyük alanda sular anlatılması mümkün olmayan bir şiddetle dönerek hiçbir geminin kurtulamayacağı çok tehlikeli bir anafor yaratıyordu. Bu anafora okyanusun göbeği adı verilmişti ve yakınından geçen her şeyi, gemileri, balinaları, deniz hayvanlarını içine çekiyordu. Son olaylardan sonra kendini iyice kaybeden kaptan tarafından buraya sürüklenen Nautilus, istemsiz olarak bu anaforun içine çekildi. Şimdi gittikçe daha sıklaşan istemsiz daireler çiziyordu. Biz de hala Nautilus'a bağlı olan teknedeydik ve baş döndüren bir hızla gidiyorduk.
Kalbim deli gibi çarpıyordu. Alt üst olmuş haldeydik. Soğuk terler döküyorduk. Sadece kayalara çarpan dalgaların ve anaforun merhametine kalmış Nautilus'un kulakları sağır eden gürültüsünü duyuyorduk. Konsey, Ned ve ben teknenin bir köşesinden diğerine şiddetle fırlıyorduk. Bu anlamsız, yönsüz ve her şeyden öte korkunç durumda dengemizi bulmamız imkansızdı. Korkudan felç olmuştuk. Midemize kramplar giriyordu. Mantıklı düşünemiyorduk. Hem zaten düşünecek ne vardı ki? Cesur ve korkusuz Ned, pes etmeyelim diye bizi cesaretlendirmeye çalışıyor. Dayanmalıyız, Nautilus'a bağlı kalmalıyız diye çılgınca haykırıyordu. Sesi umutsuz ama güçlüydü. O, Nautilus'tan ayrılmayalım diye cıvataları yeniden yerlerine takmamızı söylerken ne olduysa oldu ve tüm sesleri bastıran bir gürültü koptu. Bir şey parçalanmıştı. Biz yerlerine takamadık ve kalan birkaç cıvata da koptu ve teknemiz ok gibi fırtınanın içine daldı. Hatırladığım son şey başıma bir demir parçasının çarptığıydı. O gece başka neler olduğunu söyleyemem. Teknenin güçlü anaforlardan nasıl kurtulduğunu da bilmiyorum. Bildiğim tek şey sonuçta sağ kaldığımız. Kendimize geldiğimizde bir balıkçı kulübesindeydik. Bizi kıyıda hareketsiz şekilde bulan kişi Lofotenli bir balıkçıydı. Üçümüzü de alıp kulübesine götürmüş, biz ayılana kadar başımızda beklemişti. O korkunç gecede neler olduğunu bilmesek bile kurtulmuştuk ve mutluyduk. Fransa'ya dönmeyi düşünemezdik çünkü Kuzey Norveç'le Güney arasında ulaşım yolları pek gelişmiş sayılmazdı. Kuzey burnuna 2 ayda bir gelen buharlı gemiyi bekleyecektik. Şimdi hala bizi kurtaran bu cesur ve sıcakkanlı insanların arasındayız ve ben onları tüm ayrıntılarıyla hatırlamak için günlüğümü okuyorum. Günlüğüm denizin derinliklerinde yaşanan bu inanılmaz ama son satırına kadar gerçek yolculuğun güvenilir bir kronolojisidir. Bazen kendime başka insanların hikayeme inanıp inanmayacaklarını soruyorum ama sonra bunun pek de önemli olmadığını düşünüyorum. Önemli olan 10 ay içinde dünyanın dört bir yanındaki denizleri dolaşarak 20.000 fersahlık yol aşmam. Bir de insanların çoğunun erişemediği sualtı dünyasını, Büyük Okyanus, Hint Okyanusu, Kızıldeniz, Akdeniz ve Atlas Okyanusu'nun mucizelerini hayran kalarak keşfetmem. Kendime sık sık sorduğum sorular var. Nautilus'a ne olmuştu acaba? Anaforu geçmeye gücü yetmiş miydi? Kaptan Nemo sağ kalmış olabilir miydi? Eğer sağsa diğer gemilerle savaşarak intikam alma açlığı dinmiş miydi? Kaptanın tüm hayat hikayesini anlattığı Ve denizdeki uzun ve maceralı yolculuğu sırasında keşfettiği şeyleri kaydettiği el yazmalarını hatırlıyorum. Onu su geçirmez özel bir kasada tutuyordu. Bir gün bana o el yazmasının kaderiyle ilgili kesin talimatları olduğunu söylemişti. Nautilus'ta kalan son kişi onu suya, denizin en derin yerine atacaktı. İstediği gibi olmuş muydu? Kim bilir, belki bir gün o eseri bulup okuyabilirdim. Kaptanın hala sağ olduğunu düşünmek fikri hoşuma gidiyor. Derinliklerdeki harikaların onun acısına iyi geleceğini, ruhunun er ya da geç bir gün huzur bulacağını umuyorum. Sonra binlerce yıl önce sorulmuş o soruyu düşünüyorum durmadan. Kim inebilirdi denizin derinliklerine? Artık buna verecek bir cevabım var. Kaptan Nemo ve ben.